Efendim tekrar merhaba. Çağımızın hastalığı obezite, yani aşırı şişmanlık. Size obezitede ne yaparız, nasıl tedavi oluruz onu anlatacağım. Kendi kendimize nelere dikkat etmeliyiz, obeziteden nasıl korunuruz onu anlatacağım. Ama bayanların en büyük sorunu obezitede, tabii erkeklerin de aslında en büyük sorunu bölgesel şişmanlamadır. Erkeklerde en çok göbek, göbekte, bayanlarda hem göbekte hem basenlerde, kalçada aşırı şişmanlama son derece rahatsız edicidir. Şimdi sevgili Aylin Hoca, Aylin Günday bize bölgesel zayıflama için hangi pilates egzersizleri yapılabilir? Evde kolaylıkla uygulayabileceğiniz bölgesel zayıflama egzersizleri nelerdir? Onu anlatacak sevgili Aylin'e bırakıyoruz.
Teşekkür ederim. Şimdi yine e, karın ve basen bacak çalışması yapacağız. Öncelikle bir topumuz var. Bu da yine bize yardımcı olacak. Karın egzersiziyle başlayalım. Yine Slim Life Studio'nun da katkılarıyla bir ısınma çalışması yapalım. Kürek kemiklerimi yere tam olarak bastırdım. Elimin altına tam dört parmağımı Topumuzu dizlerimizin arasına alıyoruz. Bacaklarımızın birbirine yaklaşmaması için. Ve kollarım tam omuz hizasında. Nefes aldım. Nefes vererek belimin o altındaki dört parmakla kürek kemiklerimin bittiği yere kadar gövdeyle beraber kaldım. Boynumuzu ve omuzlarımızı kasmadan nefes aldım geride, nefes vererek dört ve sıkıştırıyoruz.
Bu harekette karın kaslarını çalıştırıyoruz.
Evet, kalkıyor.
Göbek bölgesindeki birikimler için.
Üst bölge çalışıyor şu anda ve son kez yapıyoruz.
Hı hı.
Eller kalçanın da yere değmeden.
Evet.
Burada bir bekleme süremiz var. Nefes alıp vererek. Bu da çok önemli.
Böylece göbek bölgesini iyice çalıştırdık.
Deyip geri dönüyorum.
Ben harika spor yapıyorum bu arada. Evet.
Şu anda
Hı hı. Onu bir düzeltmemiz gerek.
mikrofonumuz mu?
Şöyle mikrofonumuzu düzeltmemiz gerek Aylin'ciğim. Tamam. Evet. Şimdi iyi mi arkadaşlar?
Şu anda iyi mi?
Duyabiliyor muyuz? Tamam. Evet.
Evet. Yine topumu dizlerimin arasına aldım. Burada havlumuzu katlayarak bir havlu da koyabiliriz.
Hı hı.
Ellerimizi de tam kalça altına destek
Evet. Kalçayı destekleyeceğiz.
destekleyerek belimize
Aman dikkat, bel fıtığı, boyun fıtığı olanlar bu hareketleri çok dikkatli yapmalı.
dikkatli. E, bel fıtığı olanlar da yine üst bölgeyi de aynı şekilde kaldırmamak şartıyla ufak ufak bu hareketleri yapabilirler.
Hı hı. Çok daha yavaş.
Tekrar nefes aldım. Dizler tam kalça kemiğimin üzerinde. Nefes vererek
Evet.
bacakları uzatıyorum öne doğru.
Evet. Evet, ben senin sesin duyulamıyormuş Aylin'cim. Sana el mikrofonu tutayım şöyle. Evet, sen anlatmaya devam edebilirsin.
Evet. Tekrar geride nefes alıyorum. Karın kaslarımı sıkarak. Burada da karnımızın alt bölgesi çalışıyor.
Hı hı. Hı hı.
Nefes aldım ve nefes vererek uzatıyorum.
Evet.
Harika. Burada yine karın kasları, karın alt bölge kasları ve tabii kalça kasları da, bacak ve kalça kasları da çalışıyor.
Evet ve gene bacak devrede. Tabii ki de hepsi devrede.
Hı hı.
Nefes aldım, nefes vererek bitiriyorum.
Okey.
Yine bacaklarımızı birleştirdik. Topukları birbirinden ayırmamaya çalışarak parmak uçları dışarıya doğru dönük.
Hı hı. Evet.
Bir kurbağa şeklinde düşünebiliriz bunu, bu hareketi.
Evet. Hı hı.
Yine ellerimi kalça altına destek verdim. Nefes aldım ve nefes vererek karnımızın alt bölgesiyle beraber yine bacaklarımız da çalışıyor. Özellikle iç bacaklar devrede.
Hı hı. Evet.
Nefes aldım. Nefes vererek bacakları bir fermuar gibi düşünün ve tam olarak kapatmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
Evet, bu hareketimizi de bu şekilde tamamladık.
Çok güzel.
Şimdi bacakla beraber yine kalça ve basen egzersizimiz var.
Hı hı.
Bu e, hazırladığımız çorabımız vardı.
Evet. Yine ünlü çorabımızı.
Aynen öyle.
<laughs>
Bu düğüm yap, yapılan yerden tutacağım birazdan. Şimdi elimize aldığımız bölümü ayak tarafına geçiriyorum.
Hı hı.
Diğer tarafa döneceğim.
Evet.
Burada da duruşumuz çok önemli. Elimi çapraz olarak minderin çaprazına koydum.
Hı hı.
Nefes aldım, karnımı sıktım. Burada da önemli olan kalçayı geriye düşürmemek. Buradan elimizle destek alırken de gövdeyi çok fazla öne doğru yatırmamak.
Evet.
Ve nefes aldım, nefes vererek öncelikle bir sıkıştırma yapıyorum. Parmak ucunu kendime çektim.
Hı hı. Ve böylece bacak kaslarını, kalça kaslarını çalıştırıyoruz.
Evet, kalça ve bacak kaslarımızı çalıştırıyoruz.
Hı hı.
Son iki. Ve şimdi burada kaldım. Nefes aldım ve nefes vererek. Kalçamızın üst bölümü yine bacak devrede. Parmak ucum yine bana bakıyor.
Hı hı. Hep parmak ucunu kendimize doğru çekiyoruz.
Yukarı ve evet, bu şekilde daha etkili hissediyoruz.
Egzersizleri yaparken. Evet.
Nefes al ve nefes vererek
Hı hı.
ve yine burada kaldım.
Hı hı.
Parmak ucumu yine kendime doğru çektim ve bir tabak boyutunda hafif bir yuvarlama yapıyorum.
Evet. Yuvarlak hareketlerle.
Yuvarlak hareketlerle. Yuvarlağı tam olarak tamamlamamız önemli.
Evet. Hı hı.
Yine kalçayı arkaya düşürmeden kalça kemikleri yerde sabit.
Evet.
Ve şimdi ters yöne.
Hı hı.
Burada da yine kalça sıkışıyor tamamen.
Evet. Böylece kalça ve basen kaslarını da çalıştırdık.
Çalıştırmış oluyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederiz sevgili Aylin.
Ben teşekkür ederim.
Ee, şimdi çayımızı ikram edelim sana. Seni çok yorduk.
Çok iyi olur.
Bakalım.
Dinlen.